Bu kadar. Başka bir şey var mıydı?
Yok. Hepsi bu. Hayırlı olsun. Yolunuz, şansınız açık olsun Nazlı. Nazlı.
Teşekkür ederim İkbal'im.
Ben ablamı geçireyim. Hallolmadı değil mi bu kredi işi?
Hallolsa büyük sürpriz olurdu zaten. Boş ver, kısmet değilmiş. Sen uğraşma böyle şeylerle.
İyi haber. Nazlı Hanım.
Bay Nakatani, sizi görmek ne güzel.
Siz de. Toplantıya siz de geliyor musunuz?
Yok ben...
Nazlı Hanım artık bizimle çalışmıyor.
Aa, öyle mi? Neden?
Evet.
Nazlı Hanım'ın kendine yeni bir kariyer hedefi oldu. Yakın zamanda bir restoran açacak.
Öyle mi? Çok sevindim. Başarı dilerim.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yalnız sizi bugün bırakmaya hiç niyetim yok. Çünkü eşim de toplantıya gelecek. Sizi görmeyi çok istiyor.
İnanın ben Nazlı Hanım'ın böyle bir vakti olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü bu aralar çok yoğun çalışıyor kendisi.
Eşim çok üzülecek.
Maalesef yapacak bir şey yok. Öyle değil mi Nazlı?
Her zaman yapacak bir şey bulunur Ferit Bey. Bay Nakatani, ben bugün müsaitim. Toplantıya zevkle gelirim. Eşinizi de çok görmek isterim.
Çok sevindim. Hepiniz için güzel olacak. Bol bol oksijen depolarız.
Oksijen mi depolarız?
Toplantı Sapanca'da Nazlı. Bugün yola çıkıyoruz. Bir gece kalıp öyle döneceğiz.
Öyle kalmalı mı almalı?
Evet. Ne oldu, vaz mı geçeceksin? Eğer zor gelecekse.
Neden zor olsun Ferit Bey? Ben de oksijen depolamayı çok isterim. İyi gelir böyle, ferahlarım.
Ay vallahi ben de senin hızına yetişemiyorum ki artık. Önce istifa etti. Ondan sonra sözleşmeyle geri döndün. Sonra sözleşmeyi yırttın. Restoran işine giriştin. Sonra restoran işi de yattı.
Ay böyle anlatınca çok fena oluyor ya, hatırlatma.
Ay yani ne arada sen şimdi tatil planı yaptın da onu anlayamadım yani bir de. Hayır tatili hak etmediğinden değil, hak ediyorsun da.
Fatoş'cum kaç kere anlatacağım sana, tatil değil bu. Mecburen gidiyorum. Bay Nakatani'yi kıramadım.
Ha olayın Ferit Bey'le bilgisi yok yani.
Var tabii, olmaz mı? Orada Bay Nakatani bana soru sorarken benim yerime cevap verip durdu. Yok o gelemez, yok o korkar, yok o bilmem ne. Ben de ona inadımdan kabul ettim.
Ferit Bey'in bu restoran işinden haberi var mı?
Ay yok, aman olmasın da. O var ya bir öğrenirse benim arkamdan böyle sinsi sinsi sevinip için için güler.
Ay niye sevinsin Nazlı ya? Sen de adamı iyice canavar yaptın yani. Belki de yardım eder.
Etmesin Fatoş'cum. Ben yardım etmesini istemiyorum. Ben uzak duralım birbirimizden istiyorum.
Ay sizin bu ilişkiniz aynı benim çikolatayla olan ilişkim gibi Nazlı. Ondan uzak durmak istiyorum ama bir türlü beceremiyorum.
Hah, 2 saate hazır ol demişti. Geldi herhalde.
Hadi bakalım.
Hadi Fatoş.
Geldim, geldim.
İyi günler Nazlı Hanım. Hazırsanız çıkabiliriz.
Ferit Bey yok mu?
Ferit Bey kendi aracıyla yola çıktı bile efendim. Sizi benim götürmemi söyledi.
Ha, tamam ben geliyorum birazdan. Bak görüyor musun? Kendi gelmeye tenezzül etmemiş, şoför yollamış.
Öyle deme, otobüs bileti de yollatabilirdi. Bence insaflı bir adam.
Çok şükür.
<laughs> Tamam tamam ya, şaka yaptım.
Yapma şaka. Asuman sana emanet, hadi ben gidiyorum.
Tamam bak, gelişmelerden an be an haberdar olmak istiyorum, tamam mı?
Canım sen hiç merak etme. Telefonunu açık tut, ben sana her saniye yazarım. Ne gelişme olacaksa.
Ya Nazlı, sonuçta bir gece beraber otelde kalacaksınız yani. Gelişmelerden haberdar olmam lazım.
Fatoş.
Tamam tamam, hadi sen geç kaldın.
あなたが来てくれて本当によかったわ。一人だったら何していいかわからないもの。ありがとう。
Doğu itashimashite. Aa, Bay Nakatani.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bitti mi toplantınız?
Biraz önce bitti ama yarın kahvaltıdan sonra bir toplantımız daha var.
Ben Ferit Bey'i göremedim.
Ha, Ferit Bey toplantıdan sonra bilardo salonuna gitti. Biz şimdi eşimle Türk hamamına gideceğiz.
Aa,
Bu oteli çok methettiler. Sen ne yapmayı düşünüyorsun?
ben de oteli gezerim madem çok methettiler.
Güzel.
İyi eğlenceler size.
Teşekkür ederim sana da.
Görüşürüz. Basketbolda Amerika'da NBA'deyken mi öğrendiniz bilardoyu da?
Hayır, lisede öğrendim. Beyoğlu ara sokaklarına gittiğimiz bir yer vardı.
Siz okulu kırıp bilardo oynamaya mı gidiyordunuz? Çok şaşırdım. Ben sizin birazcık inek bir öğrenci olduğunuzu düşünmüştüm hep. Şu ön sırada oturanlardan.
Ben dersleri kırmazdım, okul çıkışı giderdim.
Hı, şimdi oldu.
Sen ne yapardın lisedeyken?
Ben ufak yerde büyüdüm. Öyle kafe kafe gezemezdik okul çıkışı. En fazla bir çay bahçesinde sakin sakin otururduk.
Enteresan. Böyle sakin bir hayat yaşayan birinin sonradan hırçınlaşması. Anlamak mümkün değil.
Aslında gayet mümkün. Hayat şartları, İstanbul, bazı insanlar. Özellikle iş hayatındakiler. Öyle patronlar var ki karşılarında hırçın olmanız gerekiyor.
Bak bunda haklısın. İş hayatı gerçekten zor. Özellikle bazı çalışanlar var ki insanı yiyip bitiriyor. Sarı top köşede.
Bence atamayacaksınız.
İddiaya var mısın?
Nesine?
Eğer atarsam senden bir şey isteme hakkım olacak.
Ne gibi?
Henüz bilmiyorum, düşüneceğim.
Öyle mantıksız, manasız bir şey olmayacaksa ki bu konudaki şanınız hala yürüyor. Olur, kabul.
Anlaştık.
Peki ben kazanırsam ne olacak? Anlaşılan o Beyoğlu'ndaki salona bayağı gitmişsiniz.
Sen de denemek ister misin?
Hiç sanmıyorum.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Muhtemelen şu topu bile deliğe sokamazsın.
O kadar da değil. Peki eğer atarsam ben de sizden bir şey isteyeceğim.
Tamam, al şimdi diğer elini. Getir. Sağ elini ıstakanın arkasına al. Sol elini öne getir. Üç parmağını aç. Eğil şimdi biraz.
Yeni bir şeyler deniyorum ben.
Üç parmağını masaya, bunu yuvarlak yap. Istakayı arasından geçir. Istakayı gevşet, gitsin gelsin. Hazır olduğunda vur.
Tekniğime karışmazsanız sevinirim.
Acemi şansı bu olsa gerek.
Fark etmez. Her türlü istek hakkım baki.
Benim de. Sen benden ne istiyorsun?
Bunu uzun uzun düşünmek istiyorum. Malum fırsatı değerlendirmeliyim.
Her oda için iki kart var.
Ay Fatoş gerçekten
Biri yedek.
Tamam.
kabus gibi çöktün
Unutma sakın.
Tamam.
üzerime, bir rahat huzur ver ya.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun.
Ay susar mısın lütfen? Hayır hiç hiç öyle sandığın gibi olmadı.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Oda kartımı alabilir miyim lütfen?
Tabii isminiz neydi?
Nazmiye Pınar.
Nazmiye Pınar.
Kızım daha odaya çıkmadım ya. Evet oldu. Öyle. Daha neler Fatoş.
Ferit Bey'le mi beraberdiniz?
Evet. Ya Fatoş daha odama bile çıkmadım. Bir izin ver ya.
Bu sizin olmalı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay Fatoş. Bilardo mevzusu var, anlatacağım. İşte burası. Of! Bu ne böyle ya? Bildiğin ev tutmuş bana. Yalnız şimdi yiğidi öldürüp hakkını yemeyeyim. Oteldeki en güzel oda kesin bu. Hassas adam tabii ya. Baktı ben kırıldım, üzüldüm. Gönlümü almaya çalışıyor. Ay yok artık ya. Sen gül yaprağını da mı düşündün? Oh mis gibi. Efendim Fatoş. Kızım odaya geldim. Ya dur dur bir dinle. Oda var ya o kadar güzel ki. Odam Sapanca Gölü'ne bakıyor. Ormanın içinde. Kral dairesini tutmuş galiba bana. Affettirecek ya kendini. Banyo yok, dur bakmadım, bekle. Dur dur bakıyorum. Girdim girdim bir saniye. Ay Fatoş. Fatoş bir dakika, şu an banyo değil hamam burası. Kızım gül yaprakları, mumlar falan var. Ay kapat kapat lütfen, ben seninle uğraşamayacağım. Ben kendime bir banyo ziyafeti çekeyim. Dünyaya döndüğümde görüşürüz.
Tamam, bağırma.
Çık! Çık!
Nazlı sakin ol, bağırma, bağırma.
Çık ne işiniz var? Çıkın. Ferit Bey çıkar mısınız? Ne işiniz var burada ya? İmdat!
Nazlı bağırma tamam ya, başımıza toplayacaksın herkesi.
Toplansınlar Ferit Bey, çıkın dışarıya. Hala burada mısınız siz?
Tamam, bu kadar panik yapacak bir şey yok.
Oldu, buyurun buyurun gelin çay içelim isterseniz birlikte. Ayrıca ben anlamıyorum siz benim odama niye soyunup falan geliyorsunuz böyle ya? Nasıl girdiniz, kapıyı mı kırdınız? Maşallah dev gibi omuzlarınızla.
Nazlı ben kapıyı falan kırmadım. Kendi kartımla girdim içeri.
Eminim. Ferit Bey lütfen gidip bu probleminizi resepsiyondaki arkadaşlarla halledin. Ben şu an çok gerildim çünkü. Bakın bir banyo keyfim vardı, stres yüklendim ya. Çıkın.
Nazlı, burası benim odam.
Oldu, oldu zaten otel sizin Ferit Bey. Maşallah doyamadınız her yere almaya. Çıkın rica ederim.
Nazlı bir yanlışlık olmuş herhalde. Ya sana yanlış kartı vermişler ya sen yanlış kart almışsın, bilemiyorum yani. Bir karışıklık olmuş.
Nasıl ya? Güllü müllü mullu. Sizin odanız mı burası?
Benim.
Bana bir müsaade eder misiniz biraz?
Tamam, ben çıkıyorum. Sen hazırlanınca çıkınca haber verirsin.
Teşekkür ederim. Güller mumlar balayına çıktınız sanki Nakatani ile. Burası da ne güzel bir yermiş değil mi? Böyle tam kafa dinlemelik. Ay Ferit Bey aşk olsun ya. Siz hala orada mısınız?
Ya nasıl orada olmayayım, aklımdan çıkmıyor ki. Özellikle son kısım. Köpüklü halin gözümün önünden gitmiyor.
Anlaşıldı, siz sabaha kadar güleceksiniz bu duruma.
Yani gülünmeyecek gibi değil, kabul et.
Artık bu konuyu kapatsak mı?
Ha. Her zamanki yöntem yani.
Yani sen genelde böyle yapıyorsun ya. Kontrolün dışında bir şey yaşandı mı yaşanmamış kabul ediyorsun. Oluyor bitiyor. Unutuyorsun, hatırlamıyorsun.
İddia konusuna geri dönelim bence.
Dönelim. Buldun mu ne isteyeceğini?
Buldum.
Hı. Beni az çok tanıyorsun artık. Öyle her şeyi yapma.
Merak etmeyin, sizi hiç zorlamayacak bir şey. Hatta aşinasınız, ders falan almışsınız öyleli.
Hadi ya, merak ettim. Nereden gidiyoruz? Oradan buradan. Nazlı, yani çok zaman oldu. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ferit Bey, bana bir söz verdiniz. Sözünüzü tutmayacak mısınız? Ya birazcık piyano çalmanızı istiyorum. Ne var bunda? Maksat zincirler kırılsın.
Evet anlıyorum ama Nazlı etrafta bir sürü insan var. Yani rahatsızlık vermek istemiyorum. Bir de açıkçası rezil olmak istemiyorum.
Ferit Bey, bu konu tartışmaya kapalı. O yüzden lütfen sizi şöyle piyanonun başına alabilir miyim? Hem eminim çok güzel çalacaksınız. Signor Rosetti'yi düşünün. Size güveniyorum.
Tamam peki.
Salın gitsin içinizdeki sanatçı ruhu. Salın.
Merhaba.
Az bir şey kaldı.
Hallederdim ben, teşekkür ederim. Söylemiştim size. Signor Rosetti burada olsaydı sizinle gurur duyardı.
Yani o kadar da kusursuz bir performans değildi yani. Birkaç hata yaptım.
Ay Ferit Bey Allah aşkına yani o birkaç hata kimin umurunda ki? Tabii müzik keyif için dinliyorlarsa. Ayrıca bir şeyin güzel olması için kusursuz olması gerekmiyor.
Mükemmelin peşinden koşmayı seviyorum.
Bu dünyada mükemmel diye bir şey olmadığını biliyor olmalısınız. Her şeyin, herkesin bir kusuru ya da eksiği mutlaka vardır. Yani kanun bu.
Belki başkasının kusur olarak gördüğü benim için mükemmelin ta kendisidir.
Ne diyeyim? Değişik bir zevkiniz var.
Orası kesin. Mesela canım şu an deli gibi omlet çekiyor.
Omlet bu saatte. Mutfak kapanmadan gidip söyleyelim bari.
Benim çok daha iyi bir fikrim var. Benim için yemek yapmanı istiyorum Nazlı.
Ferit Bey ben istifa ettim yani. Siz sözleşmeyi yırttınız. Ben artık sizin için yemek yapmıyorum.
Ben sözümü tuttum, senin için piyano çaldım. Bence sen de sözünü tutmalısın. Son bir yemek.
İyi de beni mutfağa almazlar.
Alırlar çünkü otel müdürü samimi arkadaşım. Beni kırmaz. Ayrıca sen de öyle sıradan biri değilsin.
Son bir yemek. Anlaştık. Ucuz atlattım iddiayı. Burada yemek istediğinize emin misiniz?
Burası gayet iyi bence.
Nasıl?
Muhteşem.
Ferit Bey muhteşem diye bir şey yoktu.
Yok Nazlı, bu gerçekten muhteşem.
İyi, sırrımı biliyorsunuz zaten. İçine birazcık yoğurt koyuyorum.
Evet biliyorum ama yine de bence senin elinin bir sihri var. Yani bu başka türlü bir lezzet.
Teşekkür ederim Ferit Bey. Afiyet olsun.
Yalnız bir şey fazla.
Tuzlu değil mi? Ben biliyordum. Alayım.
Yok Nazlı. Tuzu gayet yerinde. Fazla olan tuzu değil. Fazla olan bey.
Bey mi?
Bundan sonra bana Ferit demeni istiyorum. Sadece Ferit. Ne de olsa artık benim için çalışmıyorsun.
İyi de benim dilim böyle en başından beri Ferit Bey'e çok alıştı. Değiştirebileceğimi hiç sanmıyorum.
Dene bakalım bir iki.
Ferit!
Mesela.
Nasılsın Ferit?
<laughs> Olabilir.
Aşk olsun Ferit. Olmadı Ferit. Hiç olmadı. Yani... Şşt! Ferit!
Ya bence daha iyi oldu. Yani son kısmı hariç iyi oldu yani.
Yok ya, bana çok garip geldi. Böyle tuhaf. Biz Fatoş'la kendi aramızda konuşurken bile size Ferit Bey diyoruz.
Aranızda. Ne konuşuyorsunuz benim hakkımda?
Ha, aman ne konuşacağız canım şey işte. Ferit geldi mi, Ferit gitti mi, Ferit yemeğini yedi mi gibi.
Sormadım ama omleti yersin değil mi?
Çok isterim. İnsanın kendi yaptığı şeyi sevmesi de bir acayip. Elime sağlık. Ferit Bey haklısınız, bu gerçekten muhteşem. Uzaktan tanıdım.
Toplantıdan önce biraz ter atayım dedim.
Biraz mı? Bence en az 3-5 kilo gitmiştir. Galiba bunu benden daha çok hak ediyorsunuz. Özel enerji içeceği. Hem beden hem zihin için.
Tadı harika. Ne var içinde?
Zencefil, tarçın, keten tohumu, salatalık, elma, birazcık süt.
Oburiksin içine düştüğü iksir bu mu yoksa?
İçinde ne olduğunu bilmediğiniz şeyleri içmeye başlamanız ne güzel.
Sen hazırladığın için sana güveniyorum.
Toplantıyı kaçırmayın.
Duş alayım, hazırlanayım. Sen ne yapacaksın?
Bayan Nakatani'yi bekliyorum, yürüyüşe çıkacağız. Gerçi biraz uzun zaman geçirdik ya birlikte. Benim Japoncam yetmemeye başladı. Son 3-5 kelimem kaldı. Onlar da yürüyüş yolunun yarısında tükenecek. Sizinle otele doğru yürüyeyim. Yolda karşılaşırız.
Burası iyi geldi bence bize, ne dersin?
Buraya gelirken biraz gergindim. Şimdi hafiflemiş hissediyorum. Yani haklısınız. Çok iyi geldi.
Artık eskisi kadar sık görüşemeyeceğiz. Benim yanımda çalışmıyorsun. Görüşmek, konuşmak, haberleşmek için bir nedenimiz kalmadı.
Ortak arkadaşlarımız çok. Bence karşılaşırız.
Olabilir tabii ama eskisi kadar olmaz. Sabahları geç çıktığımda artık seni göremeyeceğim. Her akşam eve geldiğimde senin yaptığın yemekleri yemeyeceğim.
Ben de alışmıştım.
Belki bir gün yollarımız tekrar buluşur.
Belki.
Ferit, Nazlı. Artık biz gidiyoruz. En yakın zamanda tekrar görüşürüz.
Mutlaka iyi yolculuklar.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Seni yine evden alan şoför bırakacak. Dönelim biz de yavaş yavaş.
Şimdi mi?
İstersen biraz daha kalalım.
Ya yok, ben o anlamda söylemedim. Yani toplantıdan yeni çıktınız sayılır. Belki dinlenmek istersiniz.
Siz değil Nazlı, sen.
Hala alışamadım. Ama alışmaya çalışıyorum. Deniyorum.